Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Dostlarım, bugün yavrularımıza bakacağız. Dün dediğim gibi e, yavrularımız bayağı bir büyüdü, artık civciv kıvamına geldiler. Onları buraya çıkartacağım, burada bakacağız gençler. E, ilk öncelikle anneyi pek rahatsız etmeden bir yuvadan çıkartalım. Diğer takımımız da diğer yuvada. Şöyle maşallah demeyi lütfen arkadaşlar unutmayalım. Yorumlarda maşallah yazarsanız çok mutlu olurum. Şöyle bakarken annemiz bir dışarıya çıksın. Hı, tamam. Ondan sonra şu yuvayı hızlıca alayım ki anne kendini içine atmasın. Uf, çok ses kapandı, Allah'tan kuşa gelmedi. Gençler şimdi şöyle bir tutalım. Uf, burayı hiç açmayalım. Buradan yoksa dökülecek mikroplar, pislikler. Arkadaşlar bir sefer temizlerseniz e, kuşlarınızın ayağı hep pislik olur. Ondan sonra e, nasıl söyleyeyim size, yani çok kötü olur gerçekten. Aa, burada kuşlar dik duramıyor. Ayakları açılıyor burada kuşların. En iyisi yere koyalım arkadaşlar. Bici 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 bici. <laughs> Çok tatlısın maşallah sana, maşallah sana. Cinsiyetleri daha belli değil. Sen şöyle bir dur, ayaklarını da toplayalım senin. Gençler çapraz bacak değil, maşallahı var. Bir şey yok e, bebişimizin. O orada bir birazcık dura dursun. Şuradan. Oo maşallah, bu artık el dolduruyor ya. Bunu alalım. Bu da şöyle dursun. Bunlara bakalım. Maşallah ya, çok güzeller maşallah. Sarışınım benim, sarışınım. Şşt bebişler. Arkadaşlar hareketlenmeler başlamış. Ee, birisi on altı günlük, birisi daha on dört günlük. Kursağın boş mu senin bebişim? Ha, senin kursağın boş. Anneleri daha yeni besleyecek bunlar herhalde. Oy, bir tanesiniz lan. Arkadaşlar en güzeli, en büyük olan geliyor. Şöyle bir şey var, kafasındaki şu çizgiler büyüdükçe azalacak, sarı olacak buralarda. Ee, vücut zaten çoğu sarı. Sırtı ne gelecek onu merak ediyorum. Acaba sırtı hani limon gibi yeşil gelir mi? Onu da bir tam olarak bilemiyoruz. Oy maşallah size.
Diğer yavruyu çıkartmadım. Diğer yavru daha e, on günlük olduğu için hani ona daha gerek yok. Uy uy uy. Sarışın. <laughs> Maşallah çok tatlılar ya. Bebişlerim benim. Şöyle bir fotoğrafınızı çekeyim. <laughs> Bunun daha gençler bir iki günü var. Nereye çekiyorum ben ya? Ee, bunun daha bir iki günü var. Şey olması için hani böyle e, bu tatlış kuş gibi hani hareket edebilmesi için. Bunun daha biraz iki günü var yani. Maşallah maşallah çok güzeller ya. Allah inşallah size de böyle kuşlar nasip eder. Diyorum, başka bir şey demiyorum yani. Maşallahlarınızı bekliyorum gençler. Şöyle yakınlaştırayım. Ulan çok tatlısınız lan. Kuş beslemenin en güzel yanı bu ya. İşte bir avuç mutluluk. Gel. Aferin sana, aferin sana. Oğluşum benim, aferin. Oğluşum diyorum da erkek mi kız mı daha belli değil bu arada cinsiyetleri. Gel, gel sen de gel, gel. Maşallah ya, maşallah. Bu arada anne de bize bakıyor ya. <laughs> O da yavaş yavaş alışır artık. Böyle ellememize falan. Maşallah lan maşallah. Bu artık bir avucu dolduruyor ama bu da biraz ufak. Nereye gidiyorsun? Yurtsuz John seni. Lan? Sizi babanıza göstereyim mi? Ulan dur limonu getireyim. Siz orada biraz takılın gençler. Anam kalkamadım ya la. Sakin olun, takılın orada siz. Limon gel. İlk önce ben bir bakayım mutfakta balkon açık mı? Balkon açık değil. Evet, uçuş, <laughs> uçuş serbest. Limon gel. Seni şerefsiz limon. Seni dövdüğün yavrunla tanıştıracağım. Arkadaşlar limonu dövüp aha. Bak bak bak. Limonun yavrularla hiç alakası yok da. Burası nereye kaçıyoruz? Bıcırıklar. Hadi gelin sizi yuvaya götüreyim ben. Maşallah gel. Ulan artık tırnakları da takılıyor artık şey ya. Peki. Sen de gel. Şöyle anneye göstermeden sizi. Gençler şurada da bir tane yavrumuz var ama daha ufak, ona yazık. Onu çıkartmadık. Şöyle yavrularımız. Ana hemen kur yapıyor lan.
Şerefsiz limon diyor. Niye gittin? Hain limon diyor. Şu yavru şöyle bir uzaklaşsın da şurayı bir kapatayım. Arkadaşlar bunu temizleyemiyorum. Mecburum çünkü eğer ki bunu temizlersek yuvayı her gün temizlemem gerekir. Şşt. Limon sakin ol limon, ortalığı coşturuyorsun oğlum. Sakin ol. Müthiş karşılaşma. <laughs> Gençler şimdi benim bu yuvayı takmam lazım. Ee, ben bir videoyu hemen durdurup geliyorum. Gencolar yuvayı daha takmadan içeriye zıpladı var ya dişi. Limon şimdi içeriye girmek istiyor tabii, yavruları falan. Yavrular limon umurunda değil. Limonun tek derdi çiftleşmek. Değil mi limon? Değil mi limon? Şerefsiz limon. Uuu şimdi gaganı yakalarım. Gel buraya, gel buraya. <laughs> Oo, oo, beni yakalıyorsun. Beni yakalıyorsun ha. Hadi gel gel gel. Isır hadi ısır. Isır hadi ısır. Isırsana lan. Hadi bana da kur yap. <laughs> Parmağıma kur yap. <laughs> Maşallah oğlum maşallah. Arkadaşlar yalnız dişi ilk defa gördü. Benim derdim dişiyi göstermek değildi açıkçası. Benim derdim şeydi. E, siz söyleyin hani limon yavruları görsün. Limon şöyle bir ıhtan gördü de gerisi limonun hemen çiftleşmek. Bak dişiyi gördü. Kudurdu, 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 kudurdu pislik, kudurdu, kudurdu. Kudurdu, kudurdu mikrop, kudurdu. Arkadaşlar bu arada soranlar olmuş. Limon Çekoslovak bir kuş bu arada. Limon. Mikrop limon. Gel buraya gel. Oo, ısırıyor musun beni? Beni mi ısırıyorsun? Beni mi ısırıyorsun? Adi mikrop seni. Gel buraya gel gel. Ne oldu? Ne oldu? Beni mi döveceksin? He? Beni mi döveceksin? Aa, hadi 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 ne oldu? Hadi gücün yetmiyor mu bana? Gücün yetmiyor mu bana? He? Oo, eskisi kadar hızlısın ha. Yaşlandın ama yine de hızlısın. Gel buraya gel buraya. Ne oldu? Bana kur mu yapıyorsun? Elimi mi becereceksin mikrop? <laughs> Hadi hadi. Oo, çok hızlısın adamım. <laughs> Ah şerefsiz limonu acıttı. Gel buraya gel buraya. Ha, ne oldu ne oldu? Ha? Ne oldu? Gel gel, bir daha mı çiftleşmek istiyorsun, dişiyi gördün? Kudurmuş hayvan seni. Kudurmuş eşek. Oo, hadi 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 bebeğim, hadi bebeğim, hadi bebeğim. <laughs> Yavrular güzel miydi? Aa elimi ısır. Ananı sattım vallahi çok acı. Aa bırak lütfen bırak. Ulan mahvetti şerefsiz, gri beyaz oldu orası. Gel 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 gel. Gel. Sen ne kadar arsız bir kuş olmuşsun lan. Seninle ne zamandır oynamıyorum ben he? Aa, hadi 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 bir ısırsana. Hadi beni ısır lütfen, beni ısır. <laughs> O şerefsiz vallahi acıtıyor. Normalde acıtmaz da şimdi kudurdu, şımardı ya. Gel gel. Dişiyi gördün mü? Vallahi hemen var ya değişik değişik tiplere girdim bak. Ah! Çılgın seni. Vallahi acıtıyor gençler, yakaladım var ya emikliyor böyle ha. Uuu gel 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 gel. He? Lan parmağıma çık çık parmağıma çık. Aa, geç. Vazgeçtim, parmağıma çıkma.
Geliyorum. Bırak beni. Gel lan buraya. Gel buraya. Oo. Adamım. <laughs> Arkadaşlar buna ben bayılıyorum ya. Bu var ya bu. Aa vallahi acıtıyor. Aa şerefsiz çok acıttı. Lan limon sen ısırmazdın. Sen bugün çok kudurmuşsun. Sen bugün... Ana yemin ederim çok acıttı. Arsız limon, arsız, arsız. Bak bak bak. Seni her zaman tatlım diye mi seveceğim ha? Biraz da şerefsiz diye seveyim seni. Oo baba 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 baba. Oo, benimle kavga mı etmek istiyorsun? Senin gücün bana yetmez. Hadi bir daha. Hadi gelsene. Ne oldu? Hala yuvaya dişiye bakıyor ya. Yuvaya atsam hemen çiftleşeceksin değil mi? Mikrop. Fıstığı yapmadın ama. Fıstıkla niye çiftleşmedin sen? Fıstıkla niye çiftleşmedin? He? Senden yavru bekliyordum adamım. Ama sen buraya gelip benim benimle... Aa, şerefsiz limon. Yemin ederim kıpkırmızı etti baba. Şurası, şurası, burası, şu, şurası. Netleştireyim, elim paramparça oldu. Neden fıstığı yapmadın he? Neden fıstıkla yavru bekliyordum senden, tamam mı? Neden? Neden, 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 neden beni dövüyorsun? Neden beni ısırıyorsun? Aa neden hani seninle eskiden arkadaştık? He, he? Hani seninle eskiden arkadaştık, hain. Gel. Tut. Oo vallahi köpek gibisin limon artık. Oo limon ısırmaya devam ediyor. Hadi gel yakalasana beni hadi. Ne oldu? Gücün yetiyor mu senin artık bana? Ne oldu? Büyüdün, beş yaşındasın diye sana ayrıcalık mı yapacağım? Aa, emekleme şerefsiz. Adam gibi ısır. Gel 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 gel. Oo gel benim seni biraz ısırdı. Ah! Oğlum sen kudurmuşsun lan bugün. <laughs> Bugün dokundurtmuyorsun kendine ha? Bugün azman gibisin <laughs> limon. Yemin ederim elim çok acıyor şu anda ha. Gel. Gelsene. Ne oldu? Ne oldu? He? Arsız kuş seni. Arsız kuş. Arsız kuş. Babacık de hadi. Hadi babacık de. Oğlum bak elimi paramparça ettin. Namussuz. Oo. Gençler bu arada sert vurmuyorum. Yorumlarda saçma saçma. Aa kuşu dövüyor. Bu manyak falan yazmayın. Zaten aa vallahi acıtıyorsun. Oğlum insan gibi güreş. Hadi fight. Geliyorum. Oo. Oo. Kur mu yapıyorsun? Hadi bana kur dansını göster. <laughs> Hadi. <laughs> Senin gaganı yakalarım. Senin gaganı yakalarım. Gel buraya gel. Gel. Yavrunu göstereyim mi sana? Dur dişi çıkartayım mı? Bir kudur. Dur bakalım burada durum ne? <laughs> Yavrular pısmış. Oo bak bak hemen limonu görüyor musun? Limon reis. <laughs> Limon gel, dişim burada gel.
Yuvadan yuvaya bir girse var ya, yuvada çiftleşir bu pislik. Adi mikrop. <laughs> Ne oldu? Yuvayı mı keşfediyorsun? Gel. Limon gel, sana ben açık kapı gösteriyorum, gel. Dur şuradan bir limon görsün de içeriye bir atlasın. Hadi. Aha senin dişi çıktı oğlum. Fight. <laughs> Başla. <laughs> Dişi korkudan yuvaya giriyor. Dişi diyor bu ne Allah'ın belası bir kuş. Gel buraya. Fight. Başla. Oğlum az ısır, az ısır. Az ısır. Yavaş ısır ya. Ananı sattım, artık oynamayacağım seninle, yeter. Vallahi çok acıdı. <laughs> Kudurdu arkadaşlar, normalde böyle değil biliyor musunuz mu? Asla böyle değil de bugün kudurdu. Şımardı bugün. Şşt. Sakin ol. Oğlum vallahi paramparça ettin beni, adi mikrop. Ana bunun kapıyı da açık unutmuşuz ya, kaçaydı. Vallahi evde oda oda bunu kovalardım. Hadi o kadar kudurdun, artık burada bir icraat peşinde olursun umarım. Limon parmaklarımı mahvettin adi mikrop. Baba bu sefer de o dişe gidiyor. Sen ne karaktersiz bir kuş oldun ya. <laughs> Sen ne karaktersiz bir kuş oldun ya. Hayır fıstığa kur yapıyorsun. Parmağıma kur yapıyorsun. Geliyorsun bir de mavişe kur yapıyorsun. Güya ben sana bugün yavrularını gösterecektim. Mikrop ya mikrop. Vallahi mikrop. Elim acıdı ya. Baba bu sefer de ona gidiyor. Arsız, edepsiz kuş. Abi böyle bir şey yok ya. Vallahi var ya, normalde de ısırırdı. Normalde de böyle oyun oynardık. Bugün kudurmuş. Hormonları tavan yapmış limonun. Yavruları çıksın da bir daha çiftleştirelim bunları. Şöyle bakalım mı? Ihtan ıhtan. Sakin sakin şöyle. Dişimizi pek de <laughs> çıldırtmayalım. Yemeğin var ya, bu da istiyor ha. Vallahi bu da istiyor. Sen az değilsin var ya sen maviş, sen az değilsin. E, yavrular orada tatlı tatlı uyuyor. Gençler bunlar şimdi iki üç gün geçsin. Daha böyle civciv hale gelir biliyor musun? Tam böyle oynamalık kıvama gelir. O zaman daha müthiş olur böyle. Çıkartırız buralarda paytak paytak dolanırlar. O terliğim de çıktı. Çok güzel ifşa. <laughs> Maviş. Bu, bu salaklar ne yapıyor? Bu deliler. Bu çılgın. Arkadaşlar bu kuşları gerçekten çok seviyorum. Sevmesem ben de tutmazdım açıkçası da. Şu kapağı bir kapatayım da. Çıkmaz asla maviş bu kapaktan. Çıkmaz da. Ben yine de yolu öğretmeyeyim ona. O bir kez çıkarsa ondan sonra hep çıkar. Dın dı dın dırırırı dırı. Buraya bakıyoruz. Boş. Zaten bir günde yumurta yapmaz yani. Öyle bir saçmalık olmaz. Kral. Kral bu sefer de yapamazsan vallahi senin dişi limona veririm. Bak limon ayırt etmiyor. Dişi olsun yeter. Yani parmağıma bile yürüyor.
Gençler bu videomuz da bu kadar olsun. Ee, hepiniz kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, güzel yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum. Şöyle güzel bir like sayısı e, atarsanız güzel olur. Vallahi elimi parçaladı ya. Bak şura arkadaş, şimdi e, telefonda tutup gösteremiyorum da. Yani her taraf böyle ya. Şu an telefona pek yansıtamıyorum ama yemin ederim mahvetti ya. Adi mikrop limon. Kudurdun mu lan sen? Adi mikrop. Sen ne yapıyorsun lan tepeli? He? Sen ne yapıyorsun lan? Sen de orada tek başına kaldın. Evsiz, barksız, eşsiz. Bunlar burada her gün o değişik değişik şeyler yapıyor. Ulan senin rengin var ya çok müthiş ya. Senin rengin limonda olsaydı, gerçi limon rengi de güzeldi. Yani bu renkte bir dişimiz olsa çok güzel olurdu değil mi? Yani bu renkte acaba bir dişi bulabilir miyiz? Arkadaşlar şöyle bir şey yapmak istiyorum bir de yazın. E şimdi az kaldı hani Nisan, e, Mart bitsin. E, Nisan'da kuşlarımızı balkona alırız. Yani yirmi gün falan kaldı. Ben aslında Mart'ın yarısını da çıkartırız diye düşünüyordum. Fakat e, hani hava şartları Nevşehir'de değişiyor. Bir gün öyle oluyor, bir gün böyle oluyor. E, yani havalar ısındığı zaman belki buna şöyle güzel bir renkli dişi alabiliriz. Ya da genel olarak bir tane dişi alırız arkadaşlar. Benim erkeklerden mesela limon boştaysa limonla çiftleştiririz. Kral çiftleşebilir. Ya da tepelimiz çiftleşebilir. Malum onu onla onu onla yapıyoruz. Artık pembe diye, yani pembe diziciye döndü bu iş. Ama var ya size bir şey söyleyeyim mi? Bu da iyi oldu ha. Yani bu da kızışmaya gerçekten başladı. Ama bunun daha zamanı var. Seni de baba yapacağım. Merak etme, sen de baba olacaksın. Limon da bak gördünüz değil mi? Orada kuduruyordu. Buraya geldi. Burada da kuduruyor ama o kadar da değil yani. Hadi git. Arkadaşlar videomuzu artık sonlandıralım. Bu video bitsin. Daha okula gideceğim. Hazırlık yapacağım. İş güç çok. Fıstık. Hiç yumurta yapmıyorsun bak. Gözümden kaçmıyor. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Lütfen abone olmazsanız abone olun ve like atın. Like atın yani ya. Bir like atın arkadaşlar. Bir şey olmaz yani. Like atınca para almıyorlar sizden. Kendinize iyi bakın. Şurayı da düzelteyim. Görüşmek üzere. Artık bu da yuvanın kapısında duruyor. Artık pek yuvayla ilgilenmiyor. Aslında şöyle söyleyeyim size. Akşamları yuvada yatıyor ama sabahları arkadaşlar çıkıyor, orada duruyor. Ki yani yavrular artık kendisini kurtardı diyebilirim. Allah'ın izniyle. En küçük yavrumuz on günlük. O da bir on dört gün oldu mu? O tamam. Her şey bitti. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşürüz gençler.